AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları Toplantısı yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin altmış birinci yılında Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleştirildi. AK Parti'nin seksen bir il ana kademe, kadın ve gençlik kolları başkanlarının katıldığı toplantıda yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin altmış birinci yılı nedeniyle bir anma da gerçekleştirildi. Toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir konuşma yaptı.
Yassıada'nın önce Yaslı Ada'ya, ardından Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na dönüşme süreci aynı zamanda Türkiye'nin son altmış senelik siyasi tarihinin de bir özetidir. Uzun ve yıpratıcı savaş yıllarının ardından varını yoğunu ortaya koyarak İstiklal Harbi'ni zafere ulaştıran Türk milleti, demokrasi mücadelesini de aynı kararlılıkla sürdürmüştür.
Erdoğan, darbelerin ülkeye ağır bedeller ödettiğini söyledi.
Türkiye'ye siyasi, sosyal ve ekonomik bakımdan ağır bedeller ödeten darbeler silsilesinin ilki olan bin dokuz yüz altmış darbesi aradan geçen altmış yılı aşkın süreye rağmen milletimizin kalbinde hala kanayan bir yaradır. Ülkemizi darbenin eşiğine getiren zihniyetin varlığını halen devam ettirdiğini görmemiz ise ayrıca bir üzüntü kaynağıdır. Darbeden birkaç hafta önce Menderes'e gönderilen muhtıra mahiyetindeki mektupta ifade edilen görüşler ve kullanılan üslup ile bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi muhtırasında yirmi yedi Nisan iki bin yedi bildirisinde, hatta son emekli amiraller açıklamasında sergilenen yaklaşım hep aynıdır. Merkez aynı. Değişen bir şey yok. Sadece darbeciler ve muhtıracılar değil, onları teşvik eden, tahrik eden, onlarla kol kola yürüyen siyasetçi profili de aynı şekilde varlığını sürdürmektedir. Bunlarla beraber monşerler de var. Hep birlikte çalıştılar. Aynı merkezden yönetildiler. Bu zihniyet her dönemde gücü milli irade yerine darbecilerden almayı tercih etmiş, iktidarı sandıkta değil, silahların, dar ağaçlarının gölgesinde elde etmenin peşinde koşmuştur.
Bu zihniyet ülkeyi demokratik yollarla kazandığı meşru iktidarla değil, vesayet araçlarıyla yönetmeyi, özellikle çalışmayı alışkanlık haline getirmiştir. Bunlar sıkıştıkları her durumda ülkede kargaşa ve huzursuzluk çıkartarak darbecilere selam durmaya, darbeyi ima etmeye yönelmişlerdir. C H P artı ordu eşittir darbe diye kurulan denklemin sahipleri bu faşist zihniyetlerini pervasızca sergilemekten de çekinmemişlerdir.